Merhaba, kedilerin büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Bugün sıradan kedilerden çok daha fazlasını göreceksiniz. Her biri benzersiz karaktere ve görünüme sahip 10 farklı kedi ırkını keşfedeceğiz. Sphinx'in tüysüz cazibesinden Maine Coon'un heybetli duruşuna kadar bu kedilerde göreceğiniz şaşırtıcı özellikler sizi büyüleyecek. Hazırsanız başlayalım. Bengal kedisi. Bengal kedisi adeta minyatür bir leopar gibi görünüyor. Bu ırk, egzotik ve vahşi bir görünüm taşımasına rağmen aslında oldukça oyuncu ve sosyal bir yapıya sahip. Kaslı ve atletik yapısıyla dikkat çeken Bengal kedisi, enerjik kişiliği ile çevresindeki her şeyi keşfetmeyi sever. Eco Sphynx kedisi. Tüysüz ve sıra dışı görünümüyle tanınan Sphynx kedisi sıcak bir kişiliğe sahiptir. Soğuğa karşı duyarlı olduğundan sahiplerine daha yakın durmayı tercih eder. Dışarıdan bakıldığında soğuk görünebilir. Ancak oldukça sevgi dolu ve şefkatli bir dosttur. Three Scottish Fold kedisi. Scottish Fold'un kıvrık kulakları onu hemen tanınır hale getirir. Bu kedi ırkı, sevecen ve sakin doğasıyla bilinir. Özellikle patilerini kullanarak çeşitli ilginç pozisyonlarda oturmasıyla ünlüdür. Tam anlamıyla bir sosyal medya fenomeni. Four Maine Coon, dünyanın en büyük evcil kedisi olarak bilinen Maine Coon, heybetli görünümü ve kalın tüyleriyle tanınır. Her ne kadar iri olsa da oldukça dost canlısıdır ve zeki yapısıyla kendini hemen sevdirmeyi başarır. 5 Siyam kedisi. Siyam kedisi zarif, ince ve oldukça sosyal bir ırktır. Bu kedilerin en belirgin özelliği, güçlü mavi gözleri ve sesli iletişim yetenekleridir. Siyam kedileri sahipleriyle konuşmayı ve bolca ilgi görmeyi çok sever. Santı Ragdoll kedisi. Ragdoll, yumuşacık kürkü ve sakin doğasıyla dikkat çeker. İsmini, kendini bırakıp tamamen rahatlayabilmesinden alır. Sanki sürekli kucakta durmak için yaratılmış gibi sıcakkanlı bir yapısı vardır ve çocuklar için mükemmel bir ev arkadaşıdır. Tücü Abyssinian kedisi. Abyssinian kedisi canlı ve hareketli bir yapıya sahiptir. Bu kediler sürekli çevreyi keşfetmekten keyif alır ve oldukça meraklıdır. Atletik yapısıyla da dikkat çeken Abyssinian kedisi, sahibine karşı sadık ve sevgi doludur. Lapan Persian kedisi. Gür ve gösterişli tüyleriyle tanınan Persian kedisi, zarif bir görünüm sunar. Bu kediler sakin ve sabırlı bir doğaya sahip oldukları için evdeki huzuru temsil eder. Özellikle kısa burun yapısıyla ona benzersiz bir görünüm kazandırır. 9 Birman kedisi. Birman kedisi yumuşacık ve yarı uzun tüylere sahip olup mavi gözleriyle dikkat çeker. Nazik ve sadık bir yapısı vardır.
Sakin doğası sayesinde aile hayatına mükemmel bir uyum sağlar. Semlu Siberian Kedisi, Rusya'nın soğuk iklimine uyum sağlamış Sibiryan kedisi, kalın tüyleri ve sağlam yapısıyla bilinir. Alerjen seviyelerinin düşük olmasıyla alerjik insanlar için ideal bir dost olabilir. Sıcakkanlı, zeki ve çevik yapısıyla sahibine büyük bir bağlılık gösterir. Her kedi ırkı, kendine has karakter özellikleri ve görünümüyle benzersiz bir dünyaya kapı aralıyor. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kedi bilgisi ve büyüleyici hayvan hikayeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.